Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki video yükleyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bugün şey geldi arkadaşlar. Yeni karakterler. Arkadaşlar artık dayanamayıp açacağım artık. Dayanamıyorum oyuncu. Oyuncu yok onun arkadaşlar. Çok az oyuncumuz var. Ve ilk önce on, on bir bin kupa olduk arkadaşlar. Buradaki mega kutuyu en son alacağım. İlk önce bu kutuları yavaş yavaş açıyoruz arkadaşlar. Hadi. İnşallah oyuncu. Gerçekten hiçbir şey. Hadi açıl. Hiçbir şey. Hadi. Bunda iyi bir hissim var. Hayır, hiçbir şey yok. Hadi. Kim bu? Arkadaşlar. Hadi kutumuzu açıyoruz. Açıyoruz. Ne? İki mi? Bence onu çıkartamayacağız. Ama Allah'tan ümit kesilmez. Hadi bakalım. Ne oldu? Dondu. Hı. Hiçbir şey ya. O son mega kutudan bir şeyler çıkar. Son mega kutudan hadi. Bakmıyorum. Kaç? Altı. İnşallah yıldız gücü falan değil oyuncu. Hadi be. Var ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Şu oyuncuları bir çıkartamadım. Neyse bunlar pes alacağım arkadaşlar. Aa, bir tane daha kutumuz var. Hadi açıyorum açıyorum hızlı hızlı hızlı. Hiçbir şey bundan da. Şu Amber'ın yıldız gücünü bir deneyelim. Neymiş? Yanan Amber'ın ateş sıvısı biriktiğinde yan, yanında ateş nefesi daha hızlı doldurur. Bir tek oyun yapıyor. Uzun olsun hocam. Arkadaşlar bana destek olmak istiyorsanız beğenip abone olmanız yeter. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi. Hadi. Canım çok az, canım çok az.
Bunu abi. Ee, bu, bu, bu bir şey mi? Bilmiyorum.